Keşan Belediye Başkanı Sayın Mustafa Helvacıoğlu her fırsatta Keşan'da son otuz yıla vurgu yapıyor. Bu vurguyu yaparken olumsuz anlamda bir yaklaşım içinde son otuz yılın Keşan'da heba olduğunu ifade ediyor ve son otuz yılda Keşan'ı yönetenleri bir anlamda devri sabık noktasına çekmek istiyor. Mustafa Helvacıoğlu bunu bilinçli bir şekilde yapmakta. Son olarak Muhtar Ali Çevikel Caddesi yol yapımının tekrarlanması açıklamasında da bunu gördük. Muhalefet, yani Cumhuriyet Halk Partisi Keşan İlçe Başkanlığı veya Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclisi üyeleri bu otuz yılın Helvacıoğlu tarafından olumsuz vurgu yapılmasına neden sessiz kalmaktalar? Bence irdelenmesi gereken konu Helvacıoğlu'nun otuz yıl teranesini sürekli döndürmekten öte Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Merkezi Başkanlığı ve Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclisi grubunun, yani yerel Cumhuriyet Halk Partisi grubunun bu konuyu neden pas geçtiğini sorgulamak gerekir. Susarak, e, sessiz kalarak onaylamış olmuyor musunuz? Susarak Mustafa Helvacıoğlu'nun iddialarının haklılık payının perçinlenmesine yardım etmiş olmuyor musunuz? Susarak Mustafa Helvacıoğlu'na daha yürekli biçimde bir takım gerçek dışı söylemlerine geçit vermiş, cevaz vermiş olmuyor musunuz? Sosyal medyayı ve kelime oyunlarını çok büyük ustalıkla öne çıkaran, kullanan bir belediye başkanı var. Siz bunun bilincinde misiniz? Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetimi ve belediye meclisi üyeleri, yerel grubu. Şimdi Mustafa Helvacıoğlu otuz yılda Keşan'da yapılanları bir kalemde silebilmekte. Özellikle altyapı konusunda Keşan'ın altyapısının bitik olduğu ve bitmiş olduğu işlevsiz anlamda açıklamalar yapıyor. Bu altyapının mimarı Sayın Mehmet Özcan neden susuyor? Şimdi e, Sayın Özcan'ın bugüne dek Mustafa Helvacıoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratıcı ve Cumhuriyet Halk Partili belediyenin süreçlerini e, küçültücü, yıpratıcı değerlendirmeleri karşısında Sayın Mehmet Özcan neden susmaktadır? En önemli konulardan biri bence bu. Diğer konu, belediye meclisi üyeleri neden suskun kalıyorlar? Parti içindeki Mehmet Özcan karşıtlıklarının etkisindeler mi hala? Seçim kaybettiler birbirini yerken. Ve şu anda da günden güne erimekteler. Bunun farkında değiller ve hala suskun konumdalar. Kendilerini tatmin etmeyi bırakmalılar. Parti içi dengeler adına suskun kalmamalılar. Yerel grup otuz yıla sahip çıkmalı. otuz yılı verileriyle sistemli bir şekilde bölüm bölüm kategorize ederek hizmetleri sunmalı, açıklamalı ve hizmetlere sahip çıkmalı. Hizmetleri yapan Mehmet Özcan'a da sahip çıkmalı. O dönemde belediye meclisinde görev yapanlara da sahip çıkmalı. O dönem ilçe başkanlıkları görevinde olanlara da sahip çıkmalı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi maalesef ilçe yönetimi ve belediye meclisi anlamında şu an itibariyle Keşan'ı taşıyacak konumda mı tartışmaya açıktır. Bugün Mustafa Helvacıoğlu'nun yaptığı ihalelerde veya verdiği işlerde AK Partili Keşan dışından kişi veya şirketler var mıdır, yok mudur? Bunları Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclisi veya ilçe, ilçe başkanlığı neden saptayarak kamuoyunun önüne koymaz? Kamuoyunun önüne koymaktan imtina eder.
Ama kendi iç muhalefetleri ve kendi içe dönük e, dengeleri kurma uğraşlarıyla enerjilerini tüketmektedirler. Geçmişte nasıl Mehmet Özcan'a karşı parti içi muhalefet yapmışlarsa bugün de yine geleceğe yönelik bir takım hesaplar için Cumhuriyet Halk Partisi'ni Keşan'da irtifa kaybına doğru itmektedirler. Ee, bu konuda duyarlılık göstermek konumunda olanlar da suskunlar. Ee, Keşan İlçe Başkanlığı ve yerel Keşan yönetimi koordineli olarak Keşan Belediyesi tarafından yaptırılan işlerin kimlere yaptırıldığını ve o gruplar, şirketlerle ilgili bilgileri toplamak için özellikle İstanbul'daki AK Partili belediye, ilçe belediyelerindeki bu yapıları ne kadar izlemekteler ve halkın önüne bugüne dek ne kadar koymuşlardır. Son otuz yılın e, değerlendirmesi karşısında Sayın Helvacıoğlu'na Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetimi kaç kez yanıt vermiştir? Son otuz yılımı ki başarılı bir şekilde bu ilçede koleradan insanlar ölüyordu. Bir altyapı yapıldı. Bu bir başarıdır. Diğer çalışmaları anlatmamıza gerek yok. Ama son otuz yıl üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik yapılan eleştirilere Cumhuriyet Halk Partisi ilçe merkezi kaç defa sahip çıkmıştır? Bunu arşivlere baktığımızda buluruz. Mustafa Helvacıoğlu son otuz yılı en azından üç yüz otuz kere tekrar etmişse Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetimi kaç kez buna karşı yanıt vermiştir? Belediye Meclisi hakeza, Belediye Meclisi grubu. Belediye Meclisi grubunun bu konudaki e, suskunluğu ve bu konudaki durgunluğuna karşı Edirne İl Başkanı'nın yaptığı bir açıklama hala belleklerde ve gazete sayfalarında durmaktadır. Burada e, Cumhuriyet Halk Partisi için artık yapılacak şey her şeyi bir kenara iterek otuz yıla sahip çıkmak, otuz yılın çalışmalarını, verilerini kamuoyunun önüne koymaktır. Ve e, Sayın Belediye Başkanı'nın Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik hizmet anlamındaki değerlendirmelerine de e, Sayın Mehmet Özcan'ın e, suskunluğu dikkatlerden kaçmamaktadır. Hadi belediye meclisi üyeleri Mehmet Özcan'a olan seçimdeki karşıtlıkları nedeniyle buna sahip çıkmıyorlar, suskunluk gösteriyorlar. Mehmet Özcan neden susuyor? İşte soru işareti burada. Mehmet Özcan'ın çıkıp halkta kredisi olan bir kişilik ve bir başkandır Mehmet Özcan. Çıkıp kendini geçmişte seçen Keşan halkına karşı e, görevini yerine getirmesi gerekir. Açıklamada bulunmalı. Yaptığı altyapı yatırımlarını bunun otuz yılla eleştirilmesinin e, yanlış olduğunu ve AK Parti'nin makyaj, çiçek böcek anlayışındaki e, göz boyama çalışmaları karşısında kendisinin toprağa gömdüklerini ve insanların sağlığı için Keşan'a yaptıklarını anlatması gerekir. Sosyal medyayı ve kelime oyunlarını çok iyi kullanan bir belediye başkanı karşısında Cumhuriyet Halk Partisi'nin işi zor. Cumhuriyet Halk Partisi bence bir takım değerlendirmeler yaparak önce kendini sorgulamalı, kendi içindeki sorunları masaya yatırmalı ve yerel grupta izlenecek çalışma yöntemini belirlemeli.
Gündemi yoğurmakta belediye başkanının açıklamalarını beklemek muhalefet partisi için e, yanlış bir yöntemdir. Belediyenin çalışmalarını izlemesi ve görüş açıklaması gerekir muhalefet partisinin. Ali Çevikel Caddesi yol yapımı sırasında sadece hatalı ve e, suçlu olan ilgili firma mıdır? Yoksa bunu denetlemesi gereken belediye görevlileri midir? Bu yapımı denetlemesi gereken belediye görevlileri midir? Yapım esnasında belediyenin denetim yapıp yapmadığını denetlemek de muhalefetin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin görevidir. Yol kazıldıktan ikinciye yapılışına hazırlanırken gidip orada fotoğraf vermek yerine birinci yapılışında bu işe yakın, bu işten biraz anlayan üyeleriyle birlikte orada inceleme yapmışlar mıdır? Uyarıda bulunmuşlar mıdır? Muhalefet, araba devrilsin de ben bundan pay çıkarayım anlayışı değildir. Muhalefet, hizmetleri yerinde denetlemek, yerinde görmek ve uyarılarda bulunmaktır. Kunduracılar Çarşısı'nda yaptıklarını Muhtar Ali Çevikel Caddesi'nde yaptılar da biz mi görmedik? Burada Sayın Helvacıoğlu otuz yıl değerlendirmesini bu gidişle daha çok kullanacak. Ama e, onun en büyük e, yardımcısı bence e, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetiminin ve belediye meclisi grubunun ve yerel grubun politikalar üretememesidir. Ve Mehmet Özcan'ın suskun kalmasıdır. Mehmet Özcan neden suskundur?